Irmak sana bir şey ettiler mi?
Abi vallahi bir şey etmediler.
O zaman nasıl kendini ele verdin ha? Nasıl kendini ele verdin?
Senin yüzünden!
Benim yüzümden mi? Lan ben ne ettim, ben buradayım ya.
Sen zamanında Gonca'yla adam gibi konuşsaydın bunların hiçbiri başımıza gelmeyecekti.
La ilahe illallah. Şimdi var ya delireceğim ya. İmkanı var mı? Ya Gonca'yla ne ilgisi var? Gonca'yla konuşmayla ne ilgisi var ya? Senin mal gibi davranıp buraya düşmenin, senin hatalarının suçlusu ben miyim daha?
Evet, sensin. Ne halt ettiysem seni kurtarmak için yaptım ben be. Başımıza ne geldiyse hepsinin suçlusu sensin.
Ha onu bana yaklaştır biraz. Şunu bana yaklaştır biraz, yaklaştır. Irmak senin şu haline bakıyorum ve la ilahe illallah diyorum. Kızım sen niye böyle bir şey yapıyorsun Irmak? Irmak niye böyle bir şey yapıyorsun sen?
Unuttuğum bir şey var.
Neymiş?
Biz kardeşiz.
Ya kızım beni delirtme kardeşiz diye kendi hayatını niye tehlikeye atıyorsun? Mal mal konuşma benim karşımda.
İnsan kardeşi için hayatını tehlikeye atmayacaksa niçin atacak? Asıl sen salak salak konuşma.
Abini düzgün konuş. Abini düzgün konuş.
Sen de beni sinir etmesene.
Irmak sana yemin ediyorum bak Allah belamı versin. Buradan bir çıkalım Irmak. Ben sana bunların hepsinin hesabını tek tek soracağım. Tek tek. Sen beni anlıyorsun. Sen beni anlıyorsun.
İnsan bir teşekkür eder.
Neden teşekküründen bahsediyorsun kız sen bana? Manyak manyak konuşma benim karşımda. Bulunduğumuz yere bak. Teşekkürmüş. Kızım benim hayatımın bir önemi yok lan, sen anlamıyor musun? Senin hayatın önemli. Sen kıymetlisin. Sen. Ya bir kere sen okumuş bir insansın. Sen yazmış bir insansın. Yabancı dilin var lan senin. Ya sen yeri geliyor yes diyorsun. Birdenbire no diyorsun. Benim bilmediğim çok acayip cümleler kuruyorsun kızım. Benim işim ne? İtlik kopukluk lan.
Seni de duyan beni akademisyen mikrobi... Sen ne anlatıyorsun şu an ya?
Geç. Abiye cevap verme, oradan hala konuşuyor ya. Allah Allah. Kızım yeri geldi mi abiler ölür. Bacıları için abiler ölür. Ama kardeşler yaşar. Anladın mı onu?
Çok seksist bir söylem bu.
Küfürlü konuşma, senin ağzına sıçarım bak.
Ya ben şu an küfür mü ettim?
Seks değilsin.
Şş, ne oluyor lan burada? Ha? Ne bu sesler?
Bir şey yok, bir şey yok. Kardeşimle sizi nasıl öldüreceğiz onun tartışmasını yapıyoruz.
Ben mesela sessizce boynunuzu kırmayı önerdim. Ama abim illa kafanıza sıkacak. Erkek işte.
Yaşamak istiyorsanız bence ikiniz de susun.
Buradan bir çıkalım. Kim yaşayacak, kim ölecek? Onu Allah bilir. Ona bakacağız.
Aç mısınız?
Ben sizin bir yudum suyunuzu bile içmem.
Ulan sizi düşünen de kabahat be. Ne bok yerseniz yiyin.
Dur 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 dur. Lan kızım sen niye adama atar yapıyorsun? Suyunuz muyunuz diyorsun. Yahu belki ben açım.
Bu pisliklerin yemeğini mi yiyeceksin?
Sen ne konuşuyorsun kız? Ben kaç gündür buradayım sen biliyor musun? Sen benim neler çektiğimi biliyor musun ya? Beni astılar, astılar. Ben sırf dayak yedim lan. Bir lokma yemek yemedim ama sırf dayak yedim. Beni hortumla ıslattılar. Beni ıslak havluyla dövdü bu şerefsizler, bana giriştiler ya.